Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'den merhaba, ben Irfan Donat. Bugün Anadolu topraklarını da coğrafyasını da kapsayan ve Mezopotamya'dan tüm dünyaya dağılan bir şifa kaynağını konuşacağız. Ölmez ağacı diye tabir edilen zeytini ve zeytinyağını tabii konuşacağız ama bugün konuya biraz farklı bir açıdan bakacağız. Zira Anadolu coğrafyası zeytinle beraber, zeytinyağıyla beraber çok kıymetli ürünlere sahip. Coğrafi işaret tescili tüm dünyada, özellikle Avrupa özelinde bir trend ve burada da önemli adımlar atılıyor. Dolayısıyla biraz bu pencereden zeytin ve zeytinyağına bakacağız ve tabii ki üretimden ihracata kadar birçok başlığı da yine süremiz el verdiğince konuşmaya çalışacağız. Muğla'ya gidiyoruz şimdi. Milas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Reşit Özer karşımda. Reşit Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, yayına katıldınız. Şimdi 2020 oldukça zor ve herkes açısından maalesef kötü anıların olduğu bir yıldı. Geride bıraktık. Ama yılın son haftasında güzel de bir gelişme oldu. Güzel de bir haber geldi. Medyada yer aldı ama bence yeteri kadar ön plana çıkmadı diye düşünüyorum. Belki biraz daha konuşmak lazım bunu 2021'e taşıyıp çeşitlenmesi açısından gündeme getirmek istedik biz. Zira Milas zeytinyağı Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret tescili alan 5. ürünümüz oldu. Aydın incirimiz vardı, Antep baklavası, Malatya kayısısı, Aydın kestanesi, bunlar 4 tane ürün zaten vardı. 5.si eklendi. Bundan sonraki süreçte de işte biz bu konuları daha fazla gündeme getireceğiz. Zira bunun ekonomik çıktıları da var. Yani birçok çıktısı var ama biz daha çok işin ekonomik tarafına değindiğimiz için bunları sizinle konuşmak istedik. Şimdi Milas denince de benim aklıma ilk memecik zeytini geliyor. Yani hem antioksidan özelliği olsun, hem işte birçok noktada aroması, yüksek aroması olsun, ön plana çıkan bir ürün. Siz de bununla ilgili galiba coğrafi işaret tescil hikayeniz Türk Patent Enstitüsü ile mi başladı? İsterseniz en baştan şöyle kısaca bir özetleyelim.
Kısaca ben bir özetleyeyim. Biz 2014 yılında öncelikle Türk Patent'e başvurarak Türkiye'deki Milas zeytinyağının coğrafi işaretini almak için başvurduk. 2016 yılında bu coğrafi işareti aldık. Tabii 2 yıl bir süreçti. Ondan sonra esas amacımız bizim zaten Avrupa Birliği'ydi. 2017 yılında da aşağı yukarı tam 3 yıl oldu. Markamızı daha ilerlere taşımak için. Çünkü biz Memecik zeytinyağımız bizim çok farklı bir özellikleri var. Demin de söylediniz, bizim Memecik zeytinyağının polifenol değerleri çok yüksektir. Dediğiniz gibi antioksidan özelliği önemli. Aroması çok farklıdır bakın. Yeşil elma, böyle acı badem, çimensi ve meyvemsi bir tadı vardır. Yani hafif boğazımızı yakan bir özelliği var. Tabii biz Avrupa Birliği'ndeki amacımız hem ticareti hem de yani Milas'ın buranın potansiyelini arttırmak için Avrupa Birliği'ne başvurduk.
Ve nihayet 23 Aralık'ta da Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret onayımızı, bakın Türkiye'de ilk ve tek zeytinyağında biz aldık. Çok önemli bir olay. O kadar çok telefon alıyorum ki, o kadar çok talep var ki, inanın bu senede malum biraz hani ürünümüz zayıf oldu genel anlamda. Ama inşallah bu Eylül-Ekim ayında, yani bu sene diyorum artık 2021'de çok umutluyuz. Çünkü inşallah iyi bir mahsul elde ederiz diye düşünüyorum.
Şimdi 2014'te Patent Enstitüsü'ne başvurdunuz, 2016'da içeride tescili aldık dediniz.
Evet.
Avrupa Birliği'ne başvuru tarihiniz kaç? 2017 mi? 2000.
2017'nin Kasım'ında tam 3 yıl oldu.
Dolayısıyla 3 yıllık bir süreç. Bu süreci bize biraz özetler misiniz?
Evet.
Çünkü hani başvuranlar var, başvuruda bekleyenler var, başvurmayı düşünenler olabilir. Farklı illerde, farklı yörelerde çünkü çok fazla da ürünlerimiz var. Onların da detayına gireceğiz ama süreç nasıl işledi? Çünkü belirli bir hazırlık dönemi olduğunu biliyorum. Başvurudan sonra takip edilmesi gereken bir süreç var. Bize bir özetler misiniz?
Şöyle söyleyeyim, 2016 yılında Türk Patent'ten işte biz bunu aldıktan sonra 2017'ye kadar inanın bir 6 aylık hocalarımızla görüştük. Üniversiteden destek aldık. Türk Patent'ten, Odalar Birliği Başkanım Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nun destekleri. Brüksel'de bir Odalar Birliği'mizin bir bürosunun olması en az bir 6-7 ay bir hazırlık safhası oldu. İngilizce tercümeler, yağın kalitesi, yağın numuneleri. Yani bunlar gerçekten ciddi bir süreçti. Bu süreç başlangıcında dediğim gibi biz hazırlıklar yaptık. Ekibimizle beraber Ankara'ya gittik, İstanbul'da, İzmir'de hocalarla görüştük. Yani emin olun çok meşakkatli bir iş. Yani gerçekten Avrupa Birliği. Biliyorsunuz yani 5 tane ürün, 4 ürün, tabii 5.si bizim olmamız. Bunun hazırlık safhaları, hocalarımızın görüşleri, işte zeytinyağı numunelerimiz. Önce bir başvurularımızı yaptık, hazırlıklar yaptık önce bir. İşte dediğim gibi yağın kalitesi, memecik yağının özelliklerini net bir şekilde belirttik. Onlardan cevaplar geldi. Ankara'da bir toplantı oldu bundan 2 sene önce. O bizim için çok önemli. Sağ olsun Türk Patent Brüksel'deki yetkilileri çağırdı. Çünkü yani tıkanma demeyeyim de bazı gecikmeler vardı. Bizim gibi başvuran, daha doğrusu yağ değil de başka ürünler vardı başvuranlar. Orada tekrar görüştük yetkililerle. Yani bayağı uzun bir yazdık, çizdik, geldi, gitti. Normalde 2 yıllık bir süreç 3 yıl oldu bakın. Bir de pandemi girdi tabii. Malum Mart'tan sonra geçen sene o da etkiledi. Ama gerçekten meşakkatli bir yolu. Yani başardığımıza inanıyorum. Çok uğraştık. Dediğim gibi Odalar Birliği'nin desteği, buradaki hocalarımızın desteği, yağın kalitesine inanmamız. Yani en önemlisi buydu zaten. Numuneler, örnekler, çalışmaları, akredite odalarda örnekler aldık. İzmir'den Aydın'daki odalarda. Yani hep bunları böyle bir süreçte, uzun bir süreçte.
Şimdi burada zaten bu konuyu özellikle size sormanın sebebi, biraz daha konuyu açmak istememizin sebebi şu. Patent Enstitüsü'nde yaklaşık 630'un üzerinde tescil almış ürünümüz var. Anadolu coğrafyasının zenginliği var.
Ama dediğimiz gibi dönüp dolaşıp baktığımız zaman uluslararası manada tescil almış ürün sayımız Milas zeytinyağı ile beraber şu anda 5 oldu. Ha, sırada bekleyen de 17-18 tane ürün var diye biliyorum ama şimdi evet, yani 630 tane ürün tescil alıp da sırada bekleyen Avrupa Birliği tarafında 17-18 olması yine bana az geliyor açıkçası.
17-18 tane ürün var. Evet, kesin.
Neden sayı bu kadar az? Yani bu süreç uzun olduğu için mi, kriterler yakalamak zor olduğu için mi ya da işte işlemler, bürokratik işlemler zor olduğu için mi başvuru sayısı az? Nedir sebebi?
Şimdi bürokratik sebebi bana göre bürokratik işlemler biraz fazla. Dediğiniz gibi yani bana göre de çok azız. Çok bürokratik işlemler var. Biraz formalite farklı. Ama yılmamak lazım. Yani biz bunu gördük. Tabii İngilizce dediğim gibi tercümeler en ufak detay. Bakın yani o çok önemli. İngilizce kelime, Türkçe kelimenin çevrimi bile çok önemli. Onun için hocalarımızın desteğiyle bu yola çıktık. Bakın bununla beraber dediğiniz gibi şu an 18 tane ürün bekliyor. Ve bu 18 ürünün içerisinde Milas yağlı zeytinimiz var. Biz bakın 2015 yılında, 2017, 2016 yılında pardon yağlı zeytinimizi aldıktan sonra hemen arkasından bu sefer yağlı zeytinimizle ilgili başvuru yaptık. Ve onu da 2018'in başında aldık. Gerçekten bunu almak bile bayağı bir zor bir meşakkatli iş. Tekrar haricimiz başladı. Bakın zeytinin haricinde yağlı zeytinimiz meşhurdur bizim. Çok özelliği vardır, farklıdır. Bu bile 2 yıl oldu. Daha ön onayını Ağustos Eylül ayında aldık bakın. Ama ona da çok uğraştık ve hala uğraşıyoruz. İnşallah bu senenin sonunda bakın tekrar ısrarla söylüyorum. Milas yağlı zeytininde coğrafi işaretini alacağız. Bizim amacımız ekonomiye, evet yani Türk ekonomisine ve ekonomimize katkı sağlamak, değer sağlamak istiyoruz.
Güzel. Bunlar... Şimdi buradan benim çıkardığım sonuç da şu, siz özellikle altını çizdiniz. Bu iş tek başına bir ticaret sanayi odasının, tek başına üniversitenin, kamunun yapabileceği bir iş değil. Bir sinerji gerekiyor, bir ortak hareket, herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Ben o sonucu çıkartıyorum sizin söylediklerinizden. Dolayısıyla bu sayının arttırılması, uluslararası manada bizim coğrafi işaret tescili almış ürünlerimizi ortaya çıkartmamızda teknik bir desteğe de ihtiyaç var mı ek olarak? Yani ne yapmak lazım? Biraz daha hem süreci kolaylaştırmak hem daha cazip hale getirip bu başvuru sayısını arttırıp hem de bu süreci doğru yönetmek açısından.
Valla dediğim gibi meşakkatli bir iş, yılmamak lazım. Bizim ekibimiz biraz hırslıyız biz. Yani gerçekten iyi takip etmezseniz o evraklar orada bekliyor. Çok açık söylüyorum. Biz 2-3 ayda bir ne oldu, geldi. Yani tabii Odalar Birliği'mizin çok büyük desteği oldu. Bu önemli bir olay. Çünkü oradaki birilerinin bu işlere Brüksel malum pandemiden dolayı zaten Mart'tan itibaren hiçbir şeye kıpırdayamadık 9 ay. Yani birilerinin bu işi iyi takip etmesi gerekiyor. Çünkü Brüksel'e dünyanın, Avrupa'nın her bir sürü ülkelerinden başvurular yapılıyor. Hatta internet sitesine girdiğiniz zaman orada göreceksiniz. İtalya, İspanya, bir sürü Avrupa ülkelerinde peynirinden tutun, şarabından tutun bir sürü ürünleri var.
Dediğim gibi yani çok farklı, takip etmek gerekiyor. Biz bu işi gerçekten söylüyorum. Bakın 3 yıl, 2 yıl çok gittik geldik. Yani yazdık, çizdik. Tabii Türk Patent'in de büyük desteği var sağ olsun. Habib Hasan Bey, Genel Müdürümüzün büyük desteği var. Yani dediğim gibi arkasını arayacaksınız. Bütün mesele bu.
Şimdi tescil alındı Avrupa Birliği'nden. Bu bir sonuç aslına bakarsak ama içeriye dönüp baktığımızda bu bir başlangıç. Zira asıl süreç bundan sonra başlıyor. Yani tescil alındı ama o tescilin arkasında durmak, o yönetişimi sağlamak ve o markayı hem uluslararası manada desteklemek hem de içeride üreticisinden tutun da değer zincirindeki tüm halkalara yansıtabilmek önemli. Bu süreçte ne yapacaksınız? Nasıl bir yol haritanız var bundan sonrası için?
Tabii bundan sonrası için 2021 malum şu 1-2 ay işte pandemi dönemi biraz daha açıkça bekliyoruz. Önümüzde tabii bizi bekleyen zorluklar değil. Kesinlikle ben ona katılmıyorum. Çünkü bizim bakın 70 tane yağhane ve fabrikamız var Milas ve bölgesinde. 63 tane markaya ulaştık biz 4 yıl içerisinde bakın. Artı 13 tane coğrafi işaretli ürünümüz oldu. Yani nedir? Memecik zeytinyağının özelliklerini taşıyan 13 tane markamız oldu. Kalitemizi arttırarak işte dediğim gibi fabrikalarda üreticimizi bilinçlendirerek şimdi önümüzdeki aydan itibaren sahaya çıkıyoruz. Bakın hocalarımızı alarak tek tek buralarda yapılan fabrikalar dahil hem hijyen bir ortamda hem de kalite. Bizim tek amacımız bu. Kaliteyi arttırmamız gerekiyor. Herkes zeytinyağı yapıyor. Ama benim derdim mahsulü bekletmeden direkt fabrikaya ulaştırarak iyi yağ. Yani nedir? Erken hasat, soğuk sıkım. Bunları bilinçlendireceğiz. Tek tek anlatacağız bakın. Yani toplantılar geçen sene yapmıştık. Pandemide tabii çok fazla olmuyor ama dediğim gibi Mart'tan itibaren tek tek sahaya çıkıyoruz. Anlatacağız ekibimle beraber.
Ki bir de Reşit Bey biliyorsunuz gıdanın tamamı için bir taklit tağşiş sorunu var ki zaman zaman bakanlık listelere yayınlıyor.
Aynen.
Zeytinyağı da burada en maalesef taklit tağşişe mağdur olanlar arasında. Şimdi Milas Zeytinyağı da böyle bir coğrafi işaret tescili alıp uluslararası manada öne çıkınca muhtemelen hilekarların, sahtekarların da radarına girdi. Dolayısıyla bu süreç hakikaten çok daha kritik hale geldi diye düşünüyorum.
Aynen.
Zincirin dediğim gibi diğer halkalar açısından.
Bakın biz takip ettik onu. Çok şükür Milas'ımız yok orada. Ben kim olduğunu söylemek istemiyorum. Herkes görüyor ama biz inanın markayı veya patenti, coğrafi işareti verdikten sonra belirli yerleri denetliyoruz. Çaktırmadan gidiyoruz. Raftaki yağı alıyoruz. Ödüyoruz bedelini. Çünkü akredite laboratuvarlarda bunun testlerini yaptırıyoruz. Yani mümkün mertebe gözden kaçmaması için mücadele ediyoruz. Tabii kolay bir şey değil. Çünkü bizim dediğim gibi Ziraat Odası, ilçe tarım bir komisyonumuz var. Bu komisyonda yetkiler tam. Takip edeceğiz tabii. Üreticiyi de bilinçlendireceğiz. Bu yol kenarlarında biliyorsunuz. Yani bunları engellemek istiyoruz. Bunları da görüştük. Sayın Bakanımızın da çok güzel açıklamaları oldu. Bence tağşiş ve dediğiniz gibi karışım ya bu böyle bir şey olmamalı yani.
Hani çünkü bu bizi yani kesinlikle mahveder. Yani beni değil bütün bölgemizi. Bunları engelleyeceğiz. Çünkü insan sağlığı, bakın ben zeytinyağı bir ilaç diyorum. Hele bizim zeytinyağımızı polifenoli yüksek olduğu için söylüyorum. Bununla ilgili tedbirler alacağız. Kesinlikle emin olun. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Yani göreceksiniz, hırslıyız bu konuda. Göreceksiniz, lütfen bizi takip edin. Hani ben bu markayı aldım. Yok. Biz daha ileri taşımak istiyoruz. Çünkü arkasından bakın yağlı zeytini geliyor. Çok önemli bir olayı söylüyorum.
Doğru, doğru. Yok zaten enerjinizi biz enerjinizi Muğla'dan aldık.
Zeytin ve zeytinyağı.
Hırsınız <laughs> belli oluyor. Konuya yaklaşımınızdan, konuşmanızdan, temponuzdan.
Teşekkür ederim.
Şimdi tabii işin dediğimiz gibi ekonomik tarafı da var. Sonuç itibariyle zaten Milas'tan bildiğimiz kadarıyla zeytinyağı ihracatı gerçekleşiyor.
Tabii gerçekleşiyor.
Aslında bu konuyu sadece Milas özelinde de değil. Ben biraz konuyu Türkiye açısından da değerlendirmenizi rica edeceğim. İhracat çok önemli bir konu. Ama işte tescil elimizi belki daha da kuvvetlendiren o ürüne sadece tescilden dolayı %20, 25 hatta 30 oranında bir fiyat farkı eklenmesini sağlayan bir faktör. Bunu FAO söylüyor, ben söylemiyorum. Dolayısıyla hedefler nasıl ihracat tarafında?
Şimdi inşallah dediğim gibi bu sene biraz hani genel anlamda malum mevsimlerden dolayı olabilir.
Rekolte bu sene biraz sıkıntılı değil mi? %20 küsürlük bir düşüş var.
Düşük, sıkıntılı.
Yani Türkiye geneli için.
%20-25 düşük. Bir de gerçekten iç piyasada bakın bizim yağımızı bu özelliğinden beri çok yüksek rakamlara satanlar var ama kaliteli bakın. Ve büyük bir talep oluştu. İnanın şu an Milas zeytinyağını internet üzerinden bakın. Yok benim zaten internet sitemde de görebilirsiniz. İç piyasaya biz zaten mal yetiştiremiyoruz. Çok açık söylüyorum. Ama kaliteli, erken hasat soğuk sıkımı konuşuyorum. Bu yüzden hani ihracata hani mutlaka buradaki firmalarımız ihracat yapıyor. Mesela Arap ülkelerine geçenlerde yaptılar. Yani Dubai üzerinden, Abu Dhabi'ye, yani bunlar önemli. Katar'a buradan bir yağ gönderildi. Amerika'ya yağ gönderen arkadaşlarımız var. Ama hedefimiz daha büyük.
Bir de o hedefi belki şöyle detaylandırmak lazım. Biz şimdi işin nicelik tarafına odaklanıyoruz ama nitelik tarafını bazen gözden kaçırıyoruz ya da işte o tarafa erişimde biraz sıkıntımız oluyor. Türkiye'nin en iyi sezonunda dahi hem zeytin hem zeytinyağı ihracatına baktığımız zaman toplamda 500 milyon dolarlar seviyesinde geziniyor. Şimdi ağaç sayımıza, varlığımıza bakıyoruz, dünyadaki konumumuza bakıyoruz, üretim açısından ilk 5 arasındayız. Hani İspanya, İtalya, işte Yunanistan, Türkiye genelde sezon itibariyle geliyor 4 ya da 5.
Rakiplerimiz.
sıralarda. Ama rakam dediğimiz gibi toplamda hem zeytin hem zeytinyağı için 500 milyon dolarlarda takılı kalmış durumda. İşin markalı katma değerli tarafını çok konuşmuyoruz. Daha çok dökme zeytinyağı ağırlıkta. Her ne kadar son dönemde trend olarak biraz ambalajlı tarafa da ağırlık verilse de hala elimizin zayıf olduğu bir nokta. Ne yapmak lazım bu tarafa daha fazla yönelmek ve ağırlığı arttırmak için?
İşte hep aynı şeyi söylüyoruz. Ben dökme yağının çok taraftarı değilim. Benim derdim kaliteyi arttırarak dediğim gibi markalı ve şişelerde kaliteli güzel zeytinyağı. Erken hasat ve soğuk sıkıma. Çünkü artık dökme yağını bizim işte Avrupa'ya gönderdiğimiz alıyorlar kendi bunun mücadelesini. Daha önce Milas için mesela biz 2013 yılında yönetim kurulu başkanı olduğumda ben bunun bir araştırması yaptığımda dökme yağı. Hayır diyordum, ben kesinlikle katılmıyorum. Milas'ın yağı farklıdır. Ve bunun için markalaşma ve şişeleme konusunda şimdi işte dediğim gibi tekrar markalarla bir toplantı yapacağız. Ve buradaki amacımız kaliteyi arttırarak markalar yapmalıyız. Çünkü dökme yağı yani beni çok şey yapmıyor açıkçası. Ve iç pazar, dış pazar bu işte bahsettiğiniz rakamları inşallah bu 2011'in sonuna doğru. Tabii daha markaya hani coğrafi işaret Avrupa Birliği bir aylık bir olay ama bunu biz bir de mahsulün az olması. İnşallah yeni senede şu an mesela ağaçlara bakıyorum çok güzel yeni sene için inşallah. Bunu arttırırsak, kaliteyi arttırırsak ve mahsul de iyi olursa bunun üstüne çıkarız biz. %30, %40 yani pazarı büyütmemiz gerekiyor. Bakın tabii fuarlarımız kapalı. Malum biz geçen sene İzmir'de Olivtek fuarına yazılmıştık. Hemen en önde standımızı almıştık. Eskişehir, İstanbul. Buralarda zaten iç piyasa tanıtımlar da yapıyoruz. Ama malum artık bunu inşallah bu sene iç pazarda tekrar fuarlara, Avrupa'ya mesela İspanya'ya fuarlara katıldık. İşte yavaş yavaş bu 2021, 2022'de yani göreceksiniz inşallah ileriki günlerde sizlere tekrar bir program yaparız. Milas zeytinyağı çok büyük atak yapacak. Çünkü ben ısrarla zeytinin ve zeytinyağının başkenti Milas diyorum. Çünkü bizim 14 milyona yakın verimli ağaçlarımız var. Eski bir tarihimiz var.
Bu güzel bir şey. Umarız tabii diğer bölgeler de aynı hamleleri yaparlar. Uluslararası manada işte Ayvalık'ından Edremit'ine, Akhisar'ına kadar, Hatay'dan tutun da işte Mersin'e kadar birçok yerde aslında zeytinciliğimiz önemli bir yol kat etmeye çalışıyor.
Kesinlikle tabii.
Ama dediğimiz gibi bunun biraz daha böyle uluslararası manada adının konması gerekiyor. Ben coğrafi işaret tescili konusunu şu bakımdan da çok önemsiyorum. Özellikle bugün de yayın yapmamızın sebebi o. Hikayenin evet ekonomik tarafı var. Zeytin özelinde bir konu ama agroturizmi de destekleyen bir hikaye. Yani bugün coğrafi işaret tescili almış ürünlerde işte İspanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya baktığımız zaman bu ülkeler kırsal kalkınma modellerini bunun üzerine kurmuşlar ve kurmaya da devam ediyorlar stratejilerini. Yani Milas'tan örnek verirsek artık Milas'ın zeytinyağı evet Avrupa'da dünyanın farklı bölgelerinde de tüketilecek, o marka bilinecek ama o markayı tüketen, o zeytinyağının tadına bakan yarın bir gün Türkiye'ye geldiği zaman ya ben bu Milas'a bir gideyim, nasıl bir yermiş, bu üretim nasıl yapılıyor, bu işin içindeki insan odağımız neymiş gibi, yani deniz, kum, güneşin ötesine geçen bir turizm anlayışını da aslında kazandırıyor diye düşünüyorum. Herhalde oradan da önemli bir katkı sağlar önümüzdeki dönemde.
Kesinlikle bakın son dönemde son 2 yıldır bizde çok güzel fabrikalar açıldı yeni.
Lazım.
Özellikle tadım yapılan muhtemelen.
Evet, tadım yapılan. Bakın çok önemli. Geçen çekim yaptık. Çok güzel fabrikalarımız yapıldı. Bunları biz istiyoruz işte dostlarımız gelse en azından onlara yağımızı, zeytinimizi tattırmak istiyoruz. Bu önemli bir olay. Bu sayede Milas'ın tanınırlığı, bilinirliği artacaktır.
Çok doğru.
Bugün Avrupa'da biliyorsunuz Euro'ya baktığınız zaman bugün 30, 40, 50 Euro'lara zeytinyağları satılıyor. Neden bizim yağımız satılmasın? Yani
Genel itibariyle ne kadar şu anda sizin oralardan ihracata giden zeytinyağının fiyatları? Ortalama olarak tabii değişir dönem itibariyle, bu yıl pandeminin etkisi, rekoltedeki düşüklük, bunlar faktör ama ortalama olarak soruyorum.
şöyle söyleyeyim, 90 lirayla 150 liraya kadar yağ ihracatı yapan firmalarımız var. Markaların hani markaları var. Zaten internet sitemizde de inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi erken hasat soğuk sıkımda kaliteli üretim yapan markalarımız var. Bunlar bu şekilde rahat bir şekilde Avrupa'ya, ya Avrupa demeyeyim mi, Arap ülkelerine veya Katar'a rahat ulaşabiliyorlar. İşte biz Avrupa pazarına, İspanya, İtalya, onlarla rekabet edeceğiz, emin olun. İşte inşallah yağımızın tabii çok fazla olması gerekiyor. Bize şu an bir telefonlar geliyor. 200 ton, 300 ton. Tabii bunlar şu an için büyük rakamlar isteyenler var.
Hı hı.
Her hafta 100 ton yağ istiyor. Ama diyor ki 0,3 dizem, işte erken hasat soğuk sıkım. Tabii bunları karşılamak da biraz zor şu an için. Çünkü dediğim gibi iç piyasadan ciddi bir talebimiz var. En son basında, gazetede işte zeytinyağcılarımızın hem tanıtım anlamında hem de onların fotoğraflarını ve fabrikaları yayınladık. Ciddi olarak telefonlar alıyoruz. Burada çok güzel tarışım tesisleri var. Diğer esnafların, bizim odamıza kayıtlı iş adamlarının güzel tesisleri var. Hani öncelikle tabii iç piyasayı da biz ciddi bir şekilde rakam vermeliyiz.
Doğru. Şimdi tabii tüketicinin talepleri, beklentiler ve bu tescilin hakkını vermek için sistemin en başından iyi kurgulanması gerekiyor. Siz dediniz ya çok fazla talep var. Üretim tarafına da belki daha fazla odaklanmak lazım. Belki ağaç sayısında artış olabilir, bilmiyoruz ama nicelikten ziyade niteliğe vurgu yapmam bir sebebi de o. Çünkü ağaç başına verimlilikte de olması gereken noktalarda belki değiliz. Bu tarafa da yoğunlaşmak lazım. Maliyetleri aşağı çekmek lazım. İlk etapta üreticinin bu işten para kazanması lazım ki üretime sahip çıksın, ağaçlarına sahip çıksın, arazisine sahip çıksın. Sonrasında da tabii o süreci iyi değerlendirmek lazım. Yani hasat ve hasat sonrası süreç, tüm kriterler yerine gelmesi lazım. Burada bir eğitim süreci ya da bir destekleme süreci, teknik manada söylüyorum. Düşünüyor musunuz çiftçiler tarafında, tarım tarafında?
Tabii, tabii ilçe tarımla da işbirliği içerisindeyiz ziraat odalarıyla. Çünkü amacımız dediğim gibi kaliteli ve 2 senedir bu delice zeytin deriz biz. Memecik zeytinimizle beraber sayıyı da arttırıyoruz.
Evet.
İnşallah bunların da yeni senede verimleri ve yeni senede mahsulleri alınca bizim sayımız artacak zaten. Her sene son 5 yıldır dediğim gibi üretici de bilinçlendi. Bunlar da şimdi farkındalar. Biz de istiyoruz. Yani üretici para kazanırsa daha fazla şevkle bu işi yapacak. Bizim buradaki amacımız o ve hani dediğim gibi mahsulü hemen zeytini ağacından toplayıp direkt fabrikaya ulaştırarak beklemeden bu işi yapabilmek.
Doğru. Zeytinyağına verilen destekleme geçtiğimiz yıllarda çok tartışma konusu oldu. Uzun yıllar değişmedi. Sonra kısmi olarak biraz artırıldı. Zeytine zaten destek yoktu, sofralık zeytine, ama kısmi olarak yeni başlandı geçen yıl itibariyle. Bu desteklemeleri yeterli görüyor musunuz? Ya da bu alanda üretimin artması, verimin kalitenin artması, sürdürülebilirlik açısından neye ihtiyaç var?
Tabii hani yeterli şu an için görmüyoruz. Sebebi de şu, bizim burada tarım fuarlarımız yapılıyor. Geçen sene Sayın Bakanımızı da anlattık. Bana göre zeytinyağıyla bir asite 5 asite verilen destek farklı olmalı. Şimdi ne yapıyor üretici bu sefer? Aynı rakamlar olursa nasıl diyor ben bu zeytinyağını? Hayır. Biz bir aside veya 0,5'e daha fazla destek verilirse kaliteli yağ teşvik etmiş olacağız. Biz bunu istiyoruz. Yani farklı destekler olmalı. Bakanımıza da ilettik bunu. Çünkü kalite kalite diyorsak bu artışlarda en azından cazip hale gelmeli ki üretici de ha, ben bu işin soğuk sıkım tarafında olmalıyım. Veya ben kaliteli ürün yapmalıyım. İşte şimdi bu dediğim gibi silkmeden tutun toplamaya kadar önümüzdeki ay sahadayız. Emin olun. İnşallah sizleri de burada görmek isterim. Beraber gelin, nasıl yapıyoruz, nerelere gidiyoruz, nerede üreticiyle konuşuyoruz. Sizler de bunları anlatırsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum.
Memnuniyetle inşallah şu pandemi sürecini bir atlatalım. Ondan sonra biz de tekrar sahalara çıkacağız, çekimlere başlayacağız.
Evet, pandemi tabii.
Reşit Özer, çok teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı. Bugün Tarım Analiz'de Milas Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Reşit Özer'le birlikte yılın 2020'nin sonunda Avrupa Birliği'nden tescil alan, coğrafi işaret tescil alan Milas zeytinyağının hikayesini biraz konuştuk. Bunu konuşmamızın sebebi de aslında diğer ürünlere örnek olması açısından, yani bir yol göstermesi açısındandı. Süreç meşakkatli, zor, hiçbir şey kolay değil. Başarı zaten o şekilde geliyor. Ama dediğimiz gibi imkansız da değil. 5 tane ürünü geçirmişiz. Niye biz bunu 125, 225 ürün yapmayalım? Çok büyük potansiyel var, ekonomi var. Ben heyecanlanıyorum bu konuları konuşurken. Sizlere de o heyecanı aktarabildiysek ne mutlu bize. Haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.